Merhabalar, tekrardan bir video ile karşınızdayım. Fenerbahçe'deki teknik direktör belirsizliği devam ediyor. İşte bazı isimler ortaya atılmış durumda ve en güçlü isim İsmail Kartal gibi duruyor. Ama ben Fenerbahçe'nin iyi bir teknik direktörden önce iyi bir başkana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Eğer ki Eylül ayındaki, yani bu ay tekrardan mevcut başkan seçilirse Fenerbahçe için gerçekten çok kötü günler olacak. İşin farklı bir boyutu, yani tarihin en kötü Fenerbahçe başkanı, Fenerbahçe'nin en karanlık, en kötü günlerini yaşatan bu kişi tekrardan Fenerbahçe başkanlığı için adaylığını koyabilmesi bile gerçekten Fenerbahçe camiasının ne kadar üzüntü verilebilecek bir durum içerisinde olduğunun en büyük göstergesi. Taraftar kesinlikle istemiyor ama ona rağmen halen daha o koltukta kalmak adına bir mücadele gösteriyor. Yani şu son bir aylık süreç bile aslında Fenerbahçe başkanlığı için hiç uygun olmadığını, bakın 7-8 yıllık kalkmıyorum. Şu son bir aylık sürece bakalım. Şu son bir ayda ne oldu? Veyahut da 2 ay öncesinde ne oldu? Ben işte Jose Mourinho ile devam edeceğim diye bir karar aldı. Jose Mourinho ile Fenerbahçe'nin hiçbir şekilde elektriği tutmamıştı. Futbolcular son derece mutsuz ve bütün futbolcuların performansı aşağı düşmüştü. Yani ben geçen sezon bu durumu gördüğüm zaman bile şunu demiştim. Fenerbahçe Jose Mourinho ile şampiyon olsa bile yola devam etmemeli. Ama Ali Koç ne yazık ki bu öngörüsü olmadığı için bu durumu göremedi ve Jose Mourinho ile yola devam etti. Jose Mourinho da gerçekten Ali Koç'u ve yönetimini yerden yere vurdu ve Benfica'ya bence çok umursamadığı bir eşleşmeden dolayı Fenerbahçe elendi ki bence Fenerbahçe Benfica'yı eleyebilecek güçte bir takımdı. Yani Benfica'dan şu anki durum olarak iyi hazırlanmış olsa Benfica'yı eleyebilirdi. Ne olmuş oldu? Şimdi sezon başladı. Jose Mourinho ile yollar ayrıldı. İşte bir lider olamadığının en büyük göstergesi de Eylül'de seçim kararı almasıydı. Eylül'de seçim oldu. Şimdi ne oldu? Jose Mourinho gitti. Yeni bir yönetim gelebilir diye teknik direktör de seçemiyor. Fenerbahçe adeta kendi yönetememesi yüzünden çok zor bir durumda kalmış ve halen daha bu kadar kararsız olan, öngörüsü olmayan, gerçekten Fenerbahçe çok sıkıntılı süreçler içerisine getirmiş bir adamın halen daha Fenerbahçe başkanlığına adaylığını koyması gerçekten kabullenilebilecek bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. Taraftar kesinlikle istemiyor. Kongre üyeleri kendisine destek veriyor diye zannediyor ki bütün taraftarlar kendisine destek veriyor. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ve kendisinin gerçekten Fenerbahçe camiasından bir an önce uzaklaşması lazım. Eğer ki bu seçimi tekrardan Ali Koç kazanırsa Fenerbahçe gerçekten çok sıkıntılı süreçler yaşayacağını ben düşünüyorum. Gerçekten Fenerbahçe taraftarının Allah yardımcısı olsun. Çünkü çok büyük bir sıkıntılı bir süreç içerisine giriyor. Bakın, çok büyük transferler yaptı. Şimdi şunu da söyleyebilirim. Madem bu kadar transfer yapabilme gücüne sahiptin, neden Şampiyonlar Ligi'ne elenmeden önce veyahut da neden sezon başı daha iyi bir teknik direktörle bu hazırlık sürecini geçirip de bu şekilde hazırlansaydın ve bu transferleri getirseydin, bu transferlere rağmen Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne giremeseydi de insanlar şunu söylerdi: Ya Adamın hakkını yememek lazım. Gerçekten Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'ne girebilmesi için çok büyük bir çaba sarf etti. Ama olmadı. Ama böyle bir şey yok. Fenerbahçe elendikten sonra işte Asensio'lar, Kerem'ler, Ederson'lar geldi. Yani baştan aşağı plansızlık, organize eksikliği, öngörüsün yani liderlerin öngörü yeteneği olur ya, öngörü olamama gibi gibi uzatacak durumlardan dolayı Fenerbahçe'nin çok büyük sıkıntılı süreçler içerisine girebileceğini düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin bir an önce Ali Koç'tan arınması lazım. Eğer ki tekrardan Fenerbahçe başkanlığına gelirse Fenerbahçe çok daha kötü durumlar yaşayacağını ben düşünüyorum. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.